Yolculuğunun başında inşallah o nasihati de ben de size aktarayım. Ona göre hareket edelim inşallah. Çünkü duaların kabul olduğu yerlere gidiyoruz. Yaptığımız duaları da bilinçli olarak yapalım. O büyük Allah dostu şöyle söyledi. Dedi ki evladım dedi, bu dünya hayatında huzurlu ve mutlu yaşamak istiyorsan üç şeye dikkat edeceksin. Bu bizim için geçerli. Bir, her ağzına geleni deme. Yani her aklına geleni söyleme. İki, her gönlünden geçeni dileme. Her gönlüne geleni dileme. Üç, her önüne geleni yeme. Üç cümle. Kafiyeli söylüyorum ki aklımızda kalsın. Benim çok hoşuma gitti. Her ağzına geleni deme. Yani her aklına geleni deme. Her gönlünden geçeni dileme. Her önüne geleni yeme. Bunları kısaca bir özetleyeyim. Her ağzına geleni deme. Bu söz çok önemli. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri Kur'an-ı Kerim'inde yevme teşhedü aleyhim elsinetuhum buyuruyor. O gün ağzınızdan çıkan bütün sözler şahitlik yapacaktır buyuruyor. Ya aleyhimize ya da lehimize şahitlik yapacak. Yani ağzımızdan çıkan sözler kaybolmuyor. Uzayın derinliklerine doğru gidiyor. Fakat Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri yegane güç, kuvvet, kudret sahibi olan Yüce Rabbimiz bu ağzımızdan çıkan sözleri toplayacak, kıyamet gününde karşımıza çıkaracak. İşte onun için ağzımızdan çıkan sözlere çok dikkat etmeliyiz. Aklımızdan geçen her şeyi söylememeliyiz. O büyük söz sultanı Mevlana Hazretleri şöyle diyor. Dünyada dört nesne var ey oğul. Giderse gelmesi değildir me'mul. Söylenen söz ile yaydan çıkan ok. Geri çevrilmez, buna imkan yok. Sonra vuku bulan kaza ve kader, neden ibret ise hayır ya da şer, dördüncüsü zayi ettiğin ömür, bu da geri gelmez, eyle tefekkür diyor. Burada Mevlana Hazretleri o büyük söz sultanı dört şeye dikkat çekiyor. Bir, ağızdan çıkan söz, yaydan çıkan ok, kaza ve kader, bir de Allah'ın takdiri olan ölüm. Ağızdan çıkan sözü neye benzetiyor? Yaydan çıkan oka benzetiyor. Nasıl ki yaydan çıkan okun geri dönme imkan ve ihtimali yoksa, ağızdan çıkan sözün de geri dönme imkan ve ihtimali yok. Onun için hikmetli söz söyleyenlerden bazıları şöyle demişler. Söylemediğim için hiç pişman olmadım ama söylediğim için çok pişman oldum. Neden? Çünkü söylemediğini söyleyebilirsin ama söylediğini gizleyemezsin. Onun için Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz şöyle buyuruyor. Diyor ki söz senin esirindir. Söylediğin zaman sen onun esiri olursun diyor. Ağzımızdan çıktığı zaman artık onun esiri oluyoruz sözümüzün. Ama söylemediğimiz sözü zamanı yeri gelince söyleme imkan ve ihtimali var. İşte onun için ağzımızdan çıkan söz çok önemli.
Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri kıyamet gününde bu ağzımızdan çıkan sözleri karşımıza çıkaracak. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz her zaman şu duayı yapmış, bize de bu duayı tavsiye etmiş. Ya Rab, doymayan nefisten, ürpermeyen kalpten, kabul olmayan duadan ve faydasız ilimden sana sığınırım. Ya Rab, doymayan nefisten, kabul olmayan duadan, faydasız ilimden ve korkmayan kalpten sana sığınırım diyor. Bu duayı yapmış, bize de tavsiye etmiş. Bunlardan bir tanesine faydasız ilim. Demek ki konuştuklarımız veyahut dinlediklerimiz ya bu dünyaya faydası olacak ya da ahirete faydası olacak. Bu dünyaya ya da ahirete faydası olmayan sözler, bilgiler faydasız ilim ki Hz. Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz her namazdan sonra Rabbimize sığınmış faydasız ilimden ve bize de bunu tavsiye etmişler. Bu dünya hayatında söylememiz gerekirken söylemediklerimizden, söylemememiz gerekirken söylediklerimizden, yapmamız gerekirken yapmadıklarımızdan, yapmamamız gerekirken yaptıklarımızdan hesaba çekileceğiz. İşte onun için ağzımızdan çıkan söze çok dikkat etmeliyiz. Söz bazen insanı rezil eder, bazen insan da vezir eder. Yavuz Sultan Selim'e atfederler. Ne diyor? Söz ola kestire başı, söz ola bitire savaşı, söz ola avlu aşı, bal ile yağ eder bir söz diyor. Bazen söz olur, insanın kafasını götürür. Bazen söz olur, insanın kafasını kurtarır. Bazen söz olur, bal ile yağı zehir eder. Bazı söz olur, zehiri bal eder. İşte onun için söz çok önemli. Çok detaya da girmeden ikinci nasihata geçelim. İkinci nasihat olarak diyor ki o büyük Allah dostu, evladım diyor, gönlünden her geçeni dileme. Özellikle bu nasihat aklıma geldi. Çünkü çok mübarek yerlere gidiyoruz. Duaların kabul olduğu yerlere gidiyoruz. Her şeyin hayırlısını istemeliyiz. Yani aklımıza gelen her şeyi, gönlümüze geçen her şeyi istememeliyiz. Ne istersek isteyelim, Yüce Rabbimizden hayırlısını istemeliyiz. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Yüce Rabbimiz ne buyuruyor? Ve asa en takrahu şey'en ve huve hayrun lekum ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Bazen sizin sevdiğiniz, hoşunuza giden şeyler sizin için şer olabilir. Bazen de sevmediğiniz şeyler, hoşunuza gitmeyen şeyler sizin için hayır olabilir. Siz bilmezsiniz, ben bilirim diyor Allah-u Teala. Neyin hayır, neyin şer olduğunu biz bilemeyiz. O zaman dua edeceğimiz zaman, özellikle bu mübarek yerlerde dua edeceğimiz zaman, Ya Rab bana ne vereceksen ver, hayırlısını ver diye dua etmeliyiz.
Eş isterken, iş isterken, arkadaş isterken ne istersek isteyelim, Ya Rab hayırlısını ver diye dua etmeliyiz. Bakınız hammalın şöyle bir duası var. Hammalın biri, hammal biliyorsunuz yük taşıyor. Tabi taşıdığı yükü indiriyor, evinden hazırladığı bohçayı önüne getiriyor, yiyor ve şu duayı yapıyor. Diyor ki Ya Rab bana ne vereceksen ver, bir dilim ekmek dahi versen onun hayırlısını ver diye dua ediyor. Bu duayı duyan biri diyor ki ona, ya diyor bir dilim ekmeğin de hayırlısı mı olur diyor. O hammal diyor ki başından geçen olayı anlatıyor. Diyor ki bu duayı yapmamın sebebi şu. Ben diyor her gün sırtımla yük taşırım ve acıktığım zaman da evinden hazırladığım bohçayı çıkarırım. O günkü yiyeceğimi, rızkımı yerim diyor. Ama kapı kapı dolaşırım. Bir gün yine yemeğimi yerken Allah'a şöyle bir dua ettim. Ya Rabbi bana öyle rızık ver ki kapı kapı dolaşmayayım, milletin ayağına gitmeyeyim, rızkım benim ayağıma gelsin diye dua ettim. Ama hayırlısını istemedim diyor. Yine karnım acıkmıştı diyor, bohçayı çıkardım. Yerken karşımda bir kavga oldu diyor. Kavgayı ayırayım derken zaptiyeler işte güvenlik görevlileri, polis, jandarma neyse beni de kavga edenlerden zannettiler. Tuttular, ne yaptılar? Karakola götürdüler. Nezarete attılar. Yemek önüme geliyordu, rızkım önüme geliyordu. Gezmiyordum rızkı kazanmak için ama boğazımdan aşağıya inmiyordu. Ondan sonra dedi, her duamda Ya Rab bana ne vereceksen ver, bir dilim ekmek dahi versen hayırlısını ver diye dua etmeye başladım. Onun için bu mübarek yerlerde ve her zaman ve her yerde Allahü Teala dualarımıza bakın %100 icabet ediyor. Bakara suresinin 186. ayeti kerimesine baktığımız zaman Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz'e, ey Habibim sana beni soruyorlar. De ki onlara ben onlara çok yakınım. Dua edenin duasına icabet ederim buyuruyor. Yani dualarımıza %100 Allahü Teala icabet ediyor. Çünkü ayet-i kerime öyle. Ama Allahü Teala bazen hayırlı olmadığı için geciktiriyor. Bazen ahirete saklıyor. Bazen de değişik şekilde veriyor. Mesela siz bir dua ediyorsunuz. Çocuğunuz balkondan düşüp ölecek. Allahü Teala ne yapıyor? O duanızı kabul etme yerine o çocuğunuzun hayatını kurtarıyor. Yani Allahü Teala mutlaka duamıza icabet ediyor. Onu bilelim ve Allahü Teala'dan her zaman mutlaka ve mutlaka hayırlısını isteyelim. İşte o büyük Allah dostu da diyor ki her gönlünden geçeni dileme. Gönül de gerçekten çok önemli. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin nazargâh-ı ilahi dediği, baktığı, nazar ettiği bir yerdir. Onun için gönlümüzden her Aklımıza geleni gönlümüzden geçirdiğimizde dilemeyeceğiz, hayırlısını isteyeceğiz. Üçüncü olarak da her önüne geleni yeme diyor o büyük Allah dostu. Helal mı haram mı? Veyahut yenilme noktasında haram mı helal mı? Buna da dikkat etmek lazım. Çünkü haram lokma mutlaka çıkar. Bir yerden çıkar. Ya bizden, ya eşimizden, ya çoluk çocuktan mutlaka çıkar. Şair diyor ya, Allah kuldan intikamını yine kul eliyle alır. İlmi ledünnü bilmeyen onu kul yaptı sanır diyor. Eğer adam haram karıştırmışsa rızkına veyahut gayrimeşru kazanç sahibi ise veyahut zekatını ödemiyorsa Allah-u Teala bir yerden onu çıkarır. Ya gelir arabasına biri vurur, ya başka bir sıkıntı verir ama mutlaka onu bir yerden çıkarır. Tabii şuradan da şunu şöyle anlamayacağız. Adamın bir başına bir şey geldi mi, olumsuz şey, ya bu işte bela olarak demeyeceğiz. Yani başımıza olumsuz bir şey geldi mi bunun üç sebebi olabilir. Mükafat olabilir, imtihan olabilir, ceza olabilir. Yani Allahü Teala imtihan etmek için bize bir şey verebilir. Kulum sabrediyor mu etmiyor mu diye. İmtihan. Veyahut mükafat olarak verebilir. Mesela bir hastalık verir. O hastalığın karşılığında Allahü Teala günahlarımızı bağışlar. Başka cennette derecemizi yükseltir. Veyahut ceza da olabilir üçüncü şık. Yani kula ceza gelmez hak yazmadıkça, hak ceza yazmaz kul azmadıkça dediği gibi şairin. Bazen kul hak eder. Gerçekten müstahak olur. Allahü Teala da cezasını belasını verir. Yani birinin başına bir şey geldiği zaman aa belasını buldu demek doğru değil. Bu üç sebep de olabilir. Mükafat da olabilir, imtihan da olabilir, ceza da olabilir. Bizim başımıza gelen bir şey oldu mu şunu yapmamız lazım. Acaba bu imtihan mı, ceza mı, bela mı diye kendimizi hesaba çekmemiz lazım. Eğer hatamız varsa düzeltmemiz lazım. Yok hatamız yoksa demek ki bu imtihan da olabilir, mükafat da olabilir. Bir de başımıza gelen musibetler veyahut nimetler eğer ceza mı, imtihan mı diye, mükafat mı diye öğrenmek istiyorsak Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz şöyle diyor. Başınıza gelen olayların, olumlu veyahut olumsuz şeylerin mükafat mı veyahut imtihan mı olduğunu öğrenmek istiyorsanız bakacaksınız. Eğer o başımıza gelen olaylar eğer bizi Allah'a yaklaştırıyorsa bu mükafattır, imtihandır. Eğer bizi Allah'tan uzaklaştırıyorsa o da beladır, cezadır. İşte bu şekilde bakmak lazım. Demek ki önümüze gelen her şeyi de yemeyeceğiz. Kul hakkı çok önemli. Kul hakkı Allah-u Teala'nın Celle Celaluhu Hazretlerinin affetmediği bir günahtır. Allah-u Teala hacının dahi, umrecinin dahi, şehidin dahi kul hakkını affetmiyor. Kul hakkı çok büyük günah. Ancak bizzat ödersek Allah-u Teala affediyor. Kul hakkını bir şartla affediyor Allah-u Teala.
Kulum affederse affederim diyor. Şimdi bu kul hakkı konusu ayrı bir sohbet konusu. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz bir iki hadis-i şerif söyleyip bitireceğim. Kul hakkı çok önemli. Ayrı bir günde ders yaparız. Bu sohbet yaparız bu konuyla ilgili. Bir kimse uzun bir yolculuğa çıksa diyor Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz. O yolculuktan kasıt hac yolculuğudur. Eskiden şimdiki kadar hac veyahut umre yolculuğu kolay değildi. Şimdi de sıkıntılar çekiyoruz ama eskiden 5-6 aya hacı olabiliyorlardı. Neden? 1,5 ay. Affedersiniz, at deve sırtında gidiyorlardı. 1,5 ay Mekke, 1,5 ay Medine, 1,5 ay dönüş, 6 aya gidip gelebiliyorlarmış. Onun için Osmanlı padişahlarından hiçbiri hacı olamamıştır. Neden? Bir hafta tahtı boş bıraksalar hemen isyanlar başlıyordu. Hepsi peygamber aşığı olduğu halde, Kabe aşığı olduğu halde Osmanlı padişahlarından hiçbiri hacca gidememişti. Neden? Şimdiki gibi değil. Şimdi ne yapıyorlar? Eğer adamın parası çoksa, vakti de yoksa biniyor uçağa, 3 saate gidiyor, 3 saate dönüyor. O 4-5 günlük vazifeyi de yapıyor. Parası çoksa, vakti yoksa bir haftaya hacı olup gelebiliyor. Eskiden 6 aydı. İşte Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz bir kimse uzun bir yolculuğa çıkar. O uzun yolculuktan kasıt hac yolculuğudur. Ve Allah'a ibadet eder. Üstü başı toz toprak içerisindedir. Dua eder ama Allahü Teala onun ne duasını kabul eder ne ibadetini kabul eder. Neden? Çünkü yediğinde haram, giydiğinde haram var. Demek ki kul hakkı duanın da kabul olmasına, ibadetin de kabul olmasına engel. Yine şehidin dahi kul hakkını Allahü Teala affetmiyor. Bakınız, şehidin bütün günahlarını affediyor. Bir kimse şehit olsa diyor Peygamberimiz, Allahü Teala onu diriltse, yine şehit olsa, yine diriltse, yine şehit olsa Allahü Teala onun kul hakkını affetmez diyor. Allahü Teala kendi haklarını affeder ama kul hakkına karışmaz. Allahü Teala şöyle buyuruyor. Bir şartla kul hakkını affederim. Kulum affederse affederim diyor. İşte onun için Ahmet Mehmet'in hakkıyla, Hasan Hüseyin'in, Ali Veli'nin hakkıyla, Ayşe Fatma'nın hakkıyla huzuruma gelmesin diyor. Kulum affederse o zaman affederim diyor. Mesela tövbenin 3 tane şartı var. Günahı terk edeceğiz, işlememeye söz vereceğiz. İşlemiş olduğumuz günahtan dolayı da pişmanlık duyacağız, değil mi? 3 şart var. Eğer günah kul hakkıyla ilgiliyse onu da ödeyeceğiz. Ve ondan sonra Allah'a yalvaracağız. Eğer ödeme gücümüz, kuvvetimiz, kudretimiz olduğu takdirde ödemedikten sonra 100 kere de hacca gitsek Allahü Teala kul hakkını affetmiyor. Ama eğer ödeme gücümüz kalmamışsa, adam iflas etmişse yine gidilecek başka kapı yok. Onun için kul hakkını ayrı bir gün İnşallah anlatırız. Allahü Teala kul hakkından da hepimizi korusun, muhafaza buyursun. Demek ki üçüncü nasihati neymiş? Her önüne geleni yeme. Haram mı, helal mı onu bir hesap et. Bir de yenilir mi, yenilmez mi onu hesap etmek lazım. Bir de kazancı nasıl onu hesap etmek lazım. İşte o büyük Allah dostu, evladım üç şeye dikkat edersen bu dünya hayatında da huzurlu ve mutlu yaşarsın. Kıyamet gününde de huzurlu ve mutlu yaşarsın buyurdu. İşte onları da bir daha söyleyeyim, bitirelim. Her ağzına geleni deme, yani her aklına geleni söyleme, her gönlünden geçeni dileme ve her önüne geleni de yeme. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri işte emirlerine uymayı, rızasına göre yaşamayı hepimize nasip ve müyesser eylesin.
Amin.
Anlatılan ayetlerden, hadislerden ders almayı hepinize nasip ve müyesser eylesin.